Ee, Nur nasıl? Bebek nasıl?
Siz kimsiniz?
Ah pardon, ben Feza, Nur Hanım'ın avukatıyım.
Nur avukat mı tuttu?
Tufan Bey, Nur Hanım'la bebek de gayet iyi. Eşiniz sizi ve oğlunu görmek istiyor. Geçmiş olsun.
Bebek iyi, iyi şükürler olsun. Hiçbir sıkıntısı yok.
Çok geçmiş olsun Nur Hanımcığım.
Sağ ol, sağ ol Fezacığım. Tufan doktor evde dinlenebilirsin dedi. Evde dinlenmem gerekiyormuş yani, eve gitmeliymişiz.
Peki hazırlanın çıkalım o zaman.
Eve haber vereyim ben bir.
Tufan, ben yürüyemem. Tekerlekli sandalye getirir misin? Çok sancım var. Dışarısı hazır mı?
Tam istediğimiz gibi. Herkes Nur Yıldız'ı bekliyor.
Çok iyi. Ben yeterince soluk muyum?
Nasıl görünmen gerekiyorsa öylesin. Yani böyle mağrur, mutlu bir anne gibi. Hı?
Çok iyi.
Nur Hanım geliyor.
Nur Hanım.
Nur Hanım iyi misiniz?
Nur Hanım iyi misiniz?
Nur Hanım iyi misiniz?
Nur Hanım bebek nasıl?
Nur Hanım iyi misiniz? Bir
Nur sen ne yaptın?
Ben ne yaptım ya? Benim haberim bile yok.
Bebek nasıl? Tufan Bey barıştınız mı?
Mısınız? Bu sabah çocuğunuzun D N A testi sonuçlarını açıklamıştınız.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu bebeği doğurmak için ne kadar mücadele ettiğimi. Evet, kocam benden D N A testi istedi. Biz de zaten bu sabah sonuçlarını aldık. Sonuçlar ortada zaten. Fakat benim kalbim bir melek kadar safken çok talihsiz bir şey yaşadı bugün. Gelinim beni merdivenlerden itti.
Nasıl?
Ne diyorsun sen be manyak? Ne diyorsun Allah'ın cezası?
Allah korusun.
Hatice Hanım. Ne oldu be? Bakın bakın.
Ne oldu?
Annem mi o?
Hmm.
İyi miymiş?
İyi iyi. Allah korusun çok şükür. Allah bebeğimi bana bağışladı. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kız gördün mü? İyiymiş çok şükür.
Tamam Civan. Tamam oğlum. Tamam. Civan'la konuştum. Nur da bebek de iyiymiş.
Ha biliyoruz. Burada söyledi zaten. Yine canlı yayından öğrendik iyi olduğunu.
Ne canlı yayını ya?
Bak.
Gelinim dediniz. Civan Bey'in eşi mi Nur Hanım?
Arkadaşlar ne olur daha fazla konuşmayalım. Zaten aşırı sancım var.
Civan Yıldız, Civan Yıldız, Civan Bey geliyor. Civan, Civan Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Eşinizin gidelim hadi. Arkadaşlar sağ olun buraya kadar geldiniz. Ama bir şey olsa biz zaten size...
Eşinizi tanıyor musunuz?
Civan Bey bir açıklama yapın.
Civan Bey bir açıklama
Buraya kadar geldiniz sağ olun.
Apar topar niye evlendiniz karınızla? Bir açıklama yok mu? Civan Bey niye açıklama yapmayacak?
Civan Bey.
Nur Hanım, bir açıklama. Civan Bey.
Civan Bey açıklama yapar mısınız? Civan Bey.
Teza Hanım. Nur Yıldız gelininden şikayetçi olacak mı acaba?
Eh, arkadaşlar Nur Yıldız'dan bahsediyoruz. Yani kendisi yapılan kötülüklere karşı iyilikle cevap vermek gibi naif bir özelliğe sahip maalesef.
Buna birazcık daha açıklık getirir misiniz acaba? Nur Hanım'a neden gelini saldırmış olabilir?
Bugünlük bu kadar, teşekkürler.
Buna biraz daha açıklık getirir misiniz?
Arkadaşlar başka açıklama yapmayacağım. Lütfen kameraları kapatalım.
En azından e, kim olduğunu bir söyleseniz.
Ela. Ela Karaca. Civan Bey'in eşi. Nur Hanım'ın ailesinin yanına aşçı olarak girdi. Kendisinin ve bütün ailenin de iyi niyetini suistimal etti. Başka da bir şey.
Allah belanızı versin sizin. Allah sizin belanızı versin.
Tufan. Yok, yürüyemeyeceğim.
İyi misin?
Bununla gireyim, yürüyemeyeceğim. Oğlum sana tek bir şey söylemek istiyorum. Beni sakın karınla yalnız bırakma. Hakikaten çok korkuyorum. Ah. Ay yavaş yavaş. Ay yok. Vallahi büyüdü gözümde. Ne olur kucağına al beni. Yalvarıyorum, halim yok. İçeri kadar beni taşır mısın? Dayanamayacağım. Ya önce sokağa atar sonra kucağına alır benim aslan kocam. Siz de böyle bakarsınız. Abi, geçen nasıl baktılar? Vereyim dedim ağzının payını. Ay çok ağrım var. Ay. Ah. Anne.
Ay oğlum indirsene.
İndir indir. Belin ağrımasın.
İyi misin kızım?
İyiyim iyiyim. Vallahi verilmiş sadakamız varmış.
Ha, bebek.
Çok şükür bebek de iyi, çok şükür.
Sen istersen biraz yukarı çık yat Nur.
E yok yok, salonda uzanayım diyorum. Herkes etrafımda olsun.
Uzan uzan kızım. Bununla geçmiş olsun. İyi misin oğlum? Geç.
İyiyim baba, iyiyim.
Ya nasıl böyle bir şey yaptı bu kız? Benim hiç aklım almıyor ya.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin gelinin manyak çıktı. Bu kadar basit yani. Böyle bir yılanlık yok.
Bu nedir?
Ay.
Öldürmeye kalktı beni ya. İtti merdivenlerden baba.
Vallahi akıl alacak gibi değil ya.
Allah'tan bebeğim de benim gibi savaşçı çıktı yani. Ben orada yuvarlanıyorum. Böyle tutunuyor çocuk. Ne yapsın?
Verilmiş sadakamız varmış.
Ben size bir şey söyleyeyim mi baba? Bak gerçekten samimiyetimle söylüyorum, kalbimden. Ben neticede sizin oğlunuzun öz be öz çocuğunu doğuruyor muyum? Doğuruyorum. Bu bana da bazı haklar verir. Yani bu kızla ben aynı çatı altında bu çocuğu nasıl doğuracağım diye endişeliyim. Çünkü kafayı taktı bana. Allah'ınız aşkına bana yardımcı olun ya. Bir şey yapın baba. Bu kızın bu evden gitmesi şart.
Ama yani ben de belki o sebeple şey etmemiştir, şey yapmamıştır diye...
Yahu bir insan bir insanı merdivenden böyle atar mı ya?
Onu benim aklım almıyor.
Ha, Tufan. Bebeğimizin babası da geldi. Kızım kay sen şöyle bir kenara. Gelsene, biz de gelinimizin ne kadar yılan bir insan olduğunu konuşuyorduk.
Tamam Nur, yeter artık. Sen yorgunsundur. Hadi git yat, dinlen biraz istersen ha.
En iyisi dinleneyim ben babacığım.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Yardım edelim kızım.
Kalkarım ben, kalkarım.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi İpek sen de odana.
Aman dikkat et, dikkat edin hadi.
Ay. Ey Leyla'cığım. Ben söylüyorum, şimdi kiminle dans ettiğinin farkına vardın mı? Allah aşkına söyle.
Sen var ya, sen iğrenç bir insansın. Bak zor tutuyorum kendimi Nur.
Tut. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iğrenç bir insanım. Bu okey. Ama sen gerçekten kıtsın. Ben Nur'um. Ben buyum. Bu vizyon bu. Bunun içine sığacağız hepimiz. Anladın mı? Sen kendine bak bak. Rezil rüsva oldun burada oturuyorsun. Haline bak.
Fazla heveslenmesene. Herkes senin gerçek yüzünü görecek. Az kaldı.
Ee, ne oldu? Çak kız bir tane. Bir kafa atsana şöyle geri gitsin. Ama ne olur bir tane vursana. Allah aşkına vur hadi. Hadi vursana bir tane.
Sen eğleniyor musun ya? O...
Yo, üzülüyorum senin için. Ağlayacağım mı?
Dalga mı geçiyorsun sen? Gül gül eğlen, biraz daha eğlen çünkü çok ağlayacaksın.
Ya.
Yalnız kaldığına, bir başına kaldığına, kendini yerden yere vurduğuna o kadar ağlayacaksın ki. Sen beni unuttun galiba. Leyla'yım ben, Leyla. Sana kendimi hatırlatacağım Nur.
Ya yeter.
Ne olur sakin ol biraz ya. Lütfen. Yani neyse ben tehdit altındayım. Artık ne yapacağını da bilmiyorum. Hani avizeyi mi kafamıza mı atacak, uykumuzda mı öldürecek bilmiyorum Civan.
Birbirinizden uzak duracaksınız. Bunu anlamak çok güç mü? Ha? Bu ne ya?
Ben zaten uzak duruyorum ki ben kızım için bu evdeyim yani. Ay Civan ne olur ya. Etlerim kopuyor görmüyor musun ya? Neyse gideyim ben ya.
Ya o oyuncu bu ya. Ruh hastası.
Sakin ol sevgilim, tamam.
Civan bak. Bana inanmıyorsan şu anda senden ayrılmak istiyorum.